Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lahmacun böreği tarifi vermek istiyorum. İnanın o kadar pratik bir tarif ki mutlaka denemenizi tavsiye ederim ya. Yapımı da oldukça çok kolay, kendiniz de göreceksiniz şimdi. Kıymalı harcımız için gerekli malzemeler: ben yaklaşık dört yüz gram kıyma kullanıyorum. Biraz maydanoz doğranmış, tuz, karabiber, biraz sıvı yağ, biraz domates salçası, bir yemek kaşığı kadar biber salçası, bir adet domates, bir adet yeşil biber, bir adet kırmızı kapya biber, bir adet de soğana ihtiyacımız var. Bunlar kıymalı iç harcımız. Şimdi ilk önce onu hazırlamakla başlayalım. El robotumda biberlerimi ve soğanımı çekiyorum. Küçük küçük doğranmasını sağlıyorum yani. İsterseniz sarımsak da ekleyebilirsiniz. Ben bugün eklemeyeceğim. Bunları bir ilk önce çekiyorum güzelce. Bu şekilde çekilmesi yeterli. Gördüğünüz gibi minik minik doğrandı. Kıymamın üzerine aktarıyorum. Bir adet de domatesim vardı. Yine onu da aynı şekilde robotumda çekiyorum. Bu da hazır artık. Şimdi maydanozumu ekliyorum artık. Tuz, karabiber. İsterseniz acı pul biber de ekleyebilirsiniz. Yaklaşık bir yemek kaşığı biber salçası. Biraz domates püresi veya salçası. Bir yemek kaşığı kadar. Biraz da sıvı yağ. Çünkü benim kıymam yağsız arkadaşlar. O yüzden biraz sıvı yağ ekliyorum. Ama eğer kıymanız kendinden yağlıysa hiç gerek yok. Şimdi bunları güzelce yoğuruyorum artık. Kıymalı harcım hazır. Şimdi yufkaları ıslatacağımız sosu hazırlayacağız. Bunun için üç yemek kaşığı yoğurt, bir adet yumurta bütün halde, yarım çay bardağı sıvı yağ ve bir çay bardağı süte ihtiyacımız var. Bunları güzelce çırpıyorum. Fırınımı da iki yüz dereceye ısıttım bu arada. Alt üst ayarda. Sosum da hazır. üç adet yufka kullanacağız. Şöyle büyük boy fırın tepsimi kullanacağım ben. Altına yağlı kağıt serdim. Şimdi birinci yufkamı komple seriyorum alt tabanına. Şu şekilde. Ve tekrar şöyle şu kenarlarını katlıyorum tepsimin kenarlarına göre.
Şu kısmına biraz sos koyuyorum ki ara katları çok kuru olmasın. Fırçayla sosumu her yerine yayıyorum. Piştikten sonra bu ara katlar böyle kat kat olmuş olacak. Çok lezzetli oluyor bu börek. Şimdi şu kenarlarını da yine tepsimin kenarına göre katlıyorum. Bu taraf için de aynı şey. Evet, bu şekilde yapmış olduk. Şimdi tekrar sosumdan döküyorum her yerine. İkinci yufkamı da aynı işlemi uyguluyorum. Üçüncünün, üçüncüyü de aynı şekilde. Son yufkamı da yerleştirdim. Üzerine kalan sosumu döküyorum artık. Bu böreğin bir pratik yönü daha var arkadaşlar. Aynı bu şekilde hazırlayıp, yani üzerinin kıymalı harcını da koyup poşete koyun, buzdolabına kaldırın. Akşamdan yapın. Sabah atın fırına mesela. Çok güzel oluyor. Çok pratik. Kıymalı harç yerine patatesli de yapabilirsiniz. Eğer gerçekten börek lezzetinde olmasını istiyorsanız. Kıymalı harcımı artık böreğimin üzerine yayıyorum. Her yerine. Bu şekilde her yerine yaydım harcımı. Şimdi iki yüz derece ısıtılmış fırına veriyorum ve güzelce kızarana kadar pişiriyorum. Lahmacun böreğim çok güzel bir şekilde kızardı. Altı da kızardı. Şimdi hemen sıcakken, fırından yeni çıkmışken üzerine bir yağlı kağıt koyuyorum. Ve temiz bir havluyla kapatıyorum ki yumuşasın buharıyla, ki sarma işlemimiz daha kolay olsun. Böreğim biraz soğudu. Şimdi yağlı kağıdından tutup bezimin üzerine aktaracağım. Ve şu şekilde sıcağıyla birlikte rulo şeklini veriyorum. Şu şekilde rulomu yaptım ve şöyle bezime sarıyorum ki yumuşacık olsun. Bu şekilde soğumaya alıyorum. Daha sonra dilimleyip servis edebilirim. Altı da çok güzel bir şekilde kızardı. Şimdi soğumaya alıyorum biraz. Çünkü sıcak sıcak dilimlemek istemiyorum.
Böreklerimin bitmiş hali bu şekilde arkadaşlar. Çok nefis oldular. Şöyle yakın çekimle şu aralardaki katları umarım görebiliyorsunuzdur. Çok kolay, çok pratik, çok da lezzetli bir tarif. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki tarifte, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.